Fenerbahçe'miz Nice'i konuk ediyor kendi evinde UEFA Avrupa Ligi ikinci hafta karşılaşmasında temsilcimiz Fenerbahçe Nice karşısında oynayacak ve kendi evimizde Kobani Stadyumunda beraberiz. Etkili atak, tehlikeli Kerem, dokunamıyoruz. Mofi bir bir geçti. Mofi vuruyor direkten neyse ki. İçeriye doğru kaldırdı Ederson. Zamanında içeriye bir orta, En-Nesyri dokunamadı. İkinci yarıya başladık. Etkili geliyor içeriye Mofi. Archie Brown aldı. Döndü içeriye doğru, ortaya kesti. Kafa vuruşu, sekerek bir vuruş. Gol! Yusuf En-Nesyri. Fenerbahçe'miz bir sıfır öne geçiyor Kadıköy'de. Nice karşısında bir sıfır öndeyiz. Etkili bir pas. Mofi birebir kaldı. Ederson, Ederson, Ederson iki hamlede Ederson içeriye. Mofi vuruş Ederson. İçeriye bir orta, kimse dokunamıyor ne? Atak açıldı. Baktı içeriye Asensio. Asensio sıyrıldı içeriye, orta, kafa vuruşu En-Nesyri'den olmadı. Son dakikalar içeriye Asensio ve gol! Anderson Talisca. iki sıfır yapıyoruz Nice karşısında. Maçın son düdüğü geliyor. UEFA Avrupa Ligi'nde kazanan